Aşk, zehir ve ölüm. Manuel H. kadınları yıllarca sessizce öldürdü. Almanya'da en çok konuşulan, son yıllarda en çok konuşulan cinayetlerden biri ve öldürme şekli çok çirkin. Hatta öldürürken acı çektiklerini görüyor, izliyor. Sadist olduğu için de zevk alıyor. Neyle öldürüyor? Fare zehiri ile. Manuel H. 42 yaşında ve dediğim gibi bu olayla Almanya'yı sarstı. Hatta şok etti diyebilirim. Daha sonra tabii ki yakalandı. Yıllar boyunca hayatındaki kadınları sessizce zehirledi. Sinsice de diyebiliriz. Çünkü kadınlar bunu fark etmeden onunla birlikte iken, birlikte bir hayat sürdürürken kadınları fare zehiriyle gizlice öldürdü. 42 yaşındaki Manuel H. dediğim gibi yıllar boyunca sinsice, kimse fark etmeden iki kadını öldürdü ve başkalarını öldürmeye teşebbüs etti. Üstelik hamile olan sevgilisi de vardı bunların arasında. Köln Mahkemesi bu soğukkanlı adamı iki kadını öldürmekten ve bir kadını öldürmeye teşebbüsten ömür boyu hapis cezasına çarptırdı. Hakim bu çirkin cinayetleri bu sözlerle anlattı. Sapkınlık, sadizm ve vahşetin vücut bulmuş hali dedi. Yani Manuel H. için. Tabii ki birlikte olduğu, yaşadığı kadınları böyle öldüren biri ancak pervers olur, ancak sadist olur, insan dışı bir yaratık olabilir. Mahkeme ayrıca suçun ağırlığı olağanüstü diyerek Manuel H. için güvenlik amaçlı süresiz tutukluk kararı da verdi. Yani Sicherheitsverwahrung. Biliyorsunuz Almanya'da hapis cezası 15 yıl, maksimum ömür boyu denildiği zaman 15 yıl. Fakat eğer çok ağır cezalar alan 15 yıl sonra hala bu cezaları, hala bu suçları işleyecek ihtimali varsa, öyle bir risk varsa Sicherheitsverwahrung verildi. Tam da bu ceza Manuel H'ya verildi. Yani 15 yıl sonra cezaevinden çıkmayacak. Er bleibt in Sicherheitsverwahrung. Şimdi olayların daha bir detaylarına bakalım. Tam olarak ne zaman nasıl yaptı? Olaylar bu şekilde. 2020 yılında başladı. Manuel H. ikinci eşi Tina'yı zehirledi. Kadın birden hastalandı. Hastaneye kaldırdı ama doktorlar zehirlendiğinin farkında olmadı ve sadece birkaç hafta geçti aradan, Tina öldü. Tabii ki kadın sağlıklı, hiçbir şeysi yok çünkü fare zehri talyum ile zehirledi ve talyum çok sinsi bir zehir. Tadı yok, yani yemeklere, içeceklere katarak öldürüyor kadınları ve bu kadınlar bunu fark etmiyor tadı olmadığı için. Hastaneye kaldırılıyorlar. Doktorlar da bunu çok fark etmiyor. Ancak bunu doktorlar nasıl fark edebilir? Özellikle şüphelendikleri zaman bu zehir vücutta, hastanın vücudunda var mı diye kontrol edilir. Bu kontroller de yapılmadı öyle bir şüphe olmadığı için. Ve daha ilginç olan durum, insanı yok ya daha neler dedirtecek bir durum var. Kadın ölüyor ve kısa bir süre sonra başka bir kadınla birlikte oluyor, tanışıyor ve o kadını da öldürmeye kalkıyor. Yani şöyle diyebiliriz.
Tina, sevgilisi hayatını kaybediyor. Kadını öldürüyor. Sevgilisini öldürüyor ve birkaç hafta sonra hayatına devam ediyor ama hayatına devam etmekte kalmıyor. Başka bir kurban buluyor öldürmek için. Kadınla internette tanışıyor Yvonne K ile ama bu kez hedef sadece Yvonne değil. Çünkü Mart 2021'de Yvonne'un 92 yaşındaki büyük annesini önce zehirledi. Kadın da yaşlı olduğu için birden ishal oldu ve şiddetli karın ağrısından dolayı hastaneye yattı. Yaşından dolayı çok da şüphelenmediler. Hani yaşla ilgili olabilir. Çok geçmeden de hayatını kaybetti. Ancak yaşı nedeniyle dediğim gibi kimse şüphelenmedi. Yani bu defa da kurtardı. Fare zehriyle öldürdüğü insanlar fark edilmedikçe bu devam edecek gibi görünüyordu. Yvonne, Manuel ile büyük annesinin evinde yaşamaya başladı. Yani öldürdüğü kadının evinde yaşamaya başlıyor. Fakat trajedi burada da bitmedi, devam etti. Hamile oldu Yvonne. Hamileliğini daha başında hamile sevgilisini de zehirledi. Yani büyük annesini öldürdü. Birlikte olduğu kadının hamile olduğunu bile bile zehirledi. Yvonne ve Manuel büyük annesinin evinde yaşamaya başladılar. Bir ay sonra hamile kaldı Yvonne. Fakat trajedi burada bitmedi. Aslında burada daha da başladı. Hamileliğin daha başında aynı belirtiler bu kez Yvonne'da başladı. Yani şiddetli karın ağrısı, halsizlik, mide bulantısı. Yvonne'un annesi durumu fark edip polise başvurdu. Yani Yvonne'un annesi aslında uyandı. Çünkü kendi annesi aynı belirtilerden dolayı hastaneye yattı ve öldü. Şimdi aynı belirtiler durup dururken kendi kızında oldu. Annesinin polise başvurduktan hemen sonra polisler evi bastığında Manuel H'nın montunda bir cam şişe içinde ne bulundu? Talyum buldular. Talyum eskiden fare zehri olarak kullanılan son derece tehlikeli ağır bir metal ve yapılan otopsilerde ne çıktı? Yapılan otopsilerde yaşlı kadının da aynı zehirle öldüğünü ortaya çıkardı. Yvonne ise son anda kurtarıldı. Bebek ilk başta yaşıyordu ama ne yazık ki doğumdan birkaç hafta sonra bebek de hayatını kaybetti. Nedeni ani bebek ölümü, also plötzlicher Kindstod. Daha önce de söylediğim gibi bu dava Almanya'da son yılların en sarsıcı ve en karanlık suç dosyalarından biri olarak tarihe geçti. Manuel H. görünüşte sakin biriydi ama içinde bir seri katil taşıyordu. Seri katilliğini de yaşadı. Bu kadınları öldürerek, öldürmeye teşebbüs ederek. Şu anda Manuel H. cezaevinde, daha önce de söylediğim gibi cezaevinden bir daha çıkma ihtimali çok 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 düşük. Sicherheitsverwahrung erhalten. Bu ya da böyle ilginç cinayetler serisini dinlemek için, izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hangi cinayet en çok sizi etkiledi, en çok size bu nasıl olur dedirtti, yorumlara da yazabilirsiniz.